Saklı Lezzetler'den herkese merhaba. Bugün sizler için közlenmiş patlıcan salatası yapıyor olacağım. yedi sekiz tane patlıcan, bostan patlıcan da kullanabilirsiniz. Bostan patlıcan yaklaşık iki tanesine denk gelir. Ona göre rakamını ayarlarsınız. Bostan patlıcan çekirdekli olduğu için şu sıra çok tercih etmiyorum. Kapya biber dört beş tane, iki tane büyük domates, bir tane limon, bir tane küçük soğan, üç dört e, diş sarımsak, tuz e, ve bir büyük çay bardağı kadar da zeytinyağı alacağız. E, tabii ki maydanoz, bunu da unutmayalım. E, şimdi tarifimize başlayalım. Ve bu arada bir şeyi unuttum ben. Pul biber. Arzu ederseniz tabii acıyla aranız varsa pul biber kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da pul biber kullanıyor olacağız. Şimdi patlıcanlarımızı bir çatal vasıtasıyla şöyle belirli yerlerinden deliyorum. Ve şuradan. Ve bunu közmatik denilen çok basit bir aletin üzerine koyup bunları közlemeye başlayacağım. Aynı şekilde kapya biberlerimi de. Şu an her patlıcanımı bu şekilde yapıyorum. Kapya biberleri yapmıyoruz bu arada. Sadece patlıcanları yapıyoruz. Bu şekilde patlıcanlarımı çatalla deldim. Evet, patlıcanlarım e, közlenmeye başlandı, başladı. Şimdi közlendikçe bunları çevire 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 her tarafını közlemeye çalışıyorum. Bakın buralar böyle iyice yumuşayacak. Yumuşadıktan sonra bakın bu kısmı zaten oldu. Yumuşadıktan sonra hepsini alıyor olacağım. Sonra kapya biberime diğer kalan patlıcanları koyacağım. Patlıcanlarımız közlenmeye devam ederken biz bu arada soğanımızı küçük küçük küp küp doğruyor olacağız. Özellikle küçük doğramaya gayret edin ki çiğ bir salata olduğu için çok fazla rahatsız etmesin. Evet, soğanlarımı küçük küçük doğradım. Şimdi e, aynı şekilde e, sarımsaklarımı küçük küçük doğruyorum.
Evet. Bu arada patlıcanlarım şu şekilde çatalla baktım. Hepsi zaten yumuşamış. Çatal çok rahat içine giriyor. Ee, şeyde yapılanları, közlenenleri ocaktan alıyorum. Her biri farklı olduğu için farklı zamanlarda közlenebiliyorlar. Daha sonra bu diğerlerini yana doğru kaydırıyorum. Evet, geri kalan patlıcanlarımı da koydum. Şimdi boş kalan yerlere kapya biberleri herhangi üzerinde herhangi bir işlem yapmadan közmatiğin üzerinde yerleştirmeye başlıyorum. Evet, sarımsaklarımı da küçük küçük doğradım. Şimdi geldi sıra domateslerime. Domateslerimi de küçük küçük doğrayacağım. Şu şekilde küçük küçük küp küp doğrayacağız. Şöyle aradan şu şekilde bıçakla gelip bakın şöyle küçük küçük domateslerimi doğruyorum. Evet, şimdi maydanozlarımız kaldı. Maydanozlar görüldüğü gibi hemen e, suda bekletildi ve daha sonrasında hemen e, kesilmek üzere al, alındı. Ama bunları hemen her böyle hemen keserseniz e, şey olur. Maydanozlar güzel olmayabilir, ezik ezik olabilir. O yüzden böyle bir mutfak havlusuyla önce bir yaşlığını alın. Ondan sonra bunları çok fazla doğramayacağız ama. Çünkü bu salataya tat verenler bu çiğ olarak koymuş olduğumuz malzemeler. Evet, sadece bu kadar. Bu malzememi de salatamın içine koyuyorum. Evet, patlıcanları közlemeye devam. Biberler de yavaş yavaş közlenmeye başladı. Biberleri de çok öldürmüyoruz, aman dikkat. Evet, patlıcanlarımız közlendi. Şimdi biberleri közlemeye devam ediyoruz. Bakın şu anda bu iki tanesini, mesela şu biber, bakın illa her tarafının kapkara olmasını beklemeyin, yoksa bunlar eriyip gidiyor. Mesela bu biber artık alınabilir gördüğünüz gibi.
Bunu da aldım. Şimdi diğerlerine şu biberin mesela, evet, şu kısmı biraz daha böyle hafifçe olduktan sonra onu alabiliriz. Bu biberlerim de olduktan sonra biberlerimi ayıklayacağım. Şimdi bakalım. Evet, bu da tamam. Şimdi patlıcanları ayıklayacağım. Patlıcanlar soğusun diye biraz bekledim. Şimdi bir tane aldım patlıcanı. Hemen şu uç kısmından aldım. Tabii minimum fire vermek için şöyle soya soya gitmeye çalışacağım. Tabii patlıcandan patlıcana göre farklılık olabiliyor. Sakın yıkamaya falan çalışmayın. Ya da patlıcanı işte atıyorum fırında falan yaptığınız zaman maalesef bu tadı alamıyorsunuz. Mümkün mertebe elinizde soymaya gayret edin. Şu kısımlar mesela soyulamayan kısım olduğu zaman da şöyle bıçakla hemen müdahale. Şöyle bakalım. Çünkü bu köz ayrı bir tat bırakıyor. Bakın mesela şurayı şöyle bıçakla şöyle aldım. Bu patlıcanları da bir tane şöyle ortadan bir çizik. Ondan sonra çok fazla küçük değil. Ağza gelsin. Şu şekilde patlıcanlarımı da doğruyor olacağım. Bu seferki patlıcanlar gayet güzel. Umarım salatamız güzel olacak. Evet, şimdi patlıcanları bitirdik. Biberi de hemen ayıklayalım. Biberin hemen o şeyini, sapını kestik. Şu dış kısmındaki siyahlıkları alıyorum. Ondan sonra işlem tamam. Yalnız bayağı sıcak bu ara. Evet. Soğusun diye bekledik ama yeteri kadar soğumamış. Evet. Bu şekilde yaptık. Şunları da böyle bıçakla ayıklıyorum. Çok da fazla incelemeyin. İç kısmında evet, şu şekil temizledik. Bunu da gene aynı şekilde şöyle yapıp malzemelerime karıştıracağım. Evet, doğrama işlemlerimiz tamam. Şimdi bir kabın içine aldım. Şimdi e, zeytinyağımı bir su bardağının içine alıyorum. İçine pul biberini koydum. Dediğim gibi bunu az da koyabilirsiniz. Hiç koymayabilirsiniz de. Ve yarım limon. Daha sonra tadına bakıp eğer gerekirse biraz daha ekleyeceğiz. Ee, bu yağla limonu bir kap içerisinde karıştırarak yapmak önemli ve bir tatlı kaşığı da tuz koydum.
Daha sonra hani limonu ayrı koyup yağı ayrı koyduğunuz zaman maalesef bu tadı yakalayamıyorsunuz. Bu tadı birbirine karıştıktan sonra inanılmaz bir lezzeti oluyor. Evet, bu şey tamam. Şimdi şu karıştırma kabımın içine yağı şöyle koydum. Daha sonra malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Bu zaten malzemeler yağı iyice çekecekler. Yani yağ, yağsız falan yapmayı da düşünmeyin. Çünkü çok lezzeti olmayacak açık konuşmak gerekirse. Evet. Malzemelerimi iyice karıştırdım. Şimdi de şöyle borcama şu şekilde alıyorum. Evet, biraz zahmetli bir salata. Biraz parmaklarınız yanıyor. Ama inanılmaz bir lezzeti oluyor. Yaz bitmeden bu salatayı yapmanızı tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.